Küp Arda Sandbox. Ha ha ha, şimdi seni buraya öldürmeye geldik. Öldürme mi?
Hı hı.
Evet.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Aa, silah yanlış yönde tutuyorum. Nah, aa, olamaz. Ama tabii ki de sıkıntı değil.
Abi tekneye kendimize gitsinler yavaş.
Çünkü çevirebilirim. Hop.
Getirelim, getirelim dedim.
Valla demleyecektik o zaman çay. Oturacaklardı kapıda.
Yarın da bir yere çıkmaz.
Hop.
Çıkamaz. Görmüyor.
Ve işte bu. Bu ne şimdi ya?
Sabahtan dura dura yüreği kırk bir saat oldu.
Göster. Allah seni sen. Ya sana hiçbir şey olmuyor. Çünkü hiçbir şey olmaz. Ben güçlüyüm. Çok güçlüyüm ve benim elimdeki kristal, bu saçma sapan kristal şey benim güçlü olmamı şey yapıyor. Kılıç el! Kuş. Ne oluyor lan? Clear corpses please. Lan pumpkin. Bleh. Şimdi bu silahı da alıp atıyorum ki alamayasınız. Hayır, o silahı alacaktım ben. Ha. Bu ne lan? Ha, geri vereceğini düşünmüştüm. Allah şunu. Hiçbir şey olmadı. Aa!
Hayır Dragon Fruit. Hayır.
Ne bu saatte sonra bir şey.
Senden korktum, ben gidiyorum. Posta, bence biz kaçak.
Bence de robot. Bu çok kötü olacak.
Hadi kaçalım bence.
Nasıl bir şey amına koyayım.
Şöyle gizli modda onları öldüreceğim.
Adam ne böyle geliyor adam.
Ve
Hadi kaçalım ya. Çok niye bekliyoruz?
merhaba.
Aa, hayır, nasıl geldin? Aa. Hayır, hayır, hayır.
Hakkını helal et.
Hayır postu. Aa, bunun için çok sinirliyim.
Allah şunu şapşal robot.
Ah, ah.
Seni birkaç kesmede valla öldürürüm. Çünkü sen bir tane metal seni aldı.
Lan yine bir
Bu me bu elektrik beni dans ettirdi resmen. Ben hala ölmedim. Sen nasıl ölmedin şapşal şey? Ölmedim. Aa, yanıyorum. Aa, Bu neydi şimdi harbiden ya? Neyse haydi bakalım. Gidelim. Aa olamaz, burayı da yaktım. Neyse. Ne umurumda ki. Harbiden ya. Evet, şimdi size yeni tehlikeyi açıklıyorum. Yeni tehlikemiz Sukuna Melon. Özelliği ise ve tehlikeli ise kendi elindeki bir tane makineyi herkesi kesebilmesi ve öldürebilmesi. O yüzden dikkatli olun. Şimdi reklamlar. Küp Arda Sandbox reklamlar. Bu neydi oğlum böyle şimdi? Sukuna Melon diye tehlike çıkmış. Harbiden. Bence öldürmeye gidelim bence de. Ben de geliyorum. Tıkın.
Bombastic side eye.
Bana çıkmaydı ya. Ben her zaman geyikimi nasıl beceriyorum anlamıyorum ya. Burayı gösteriyor. Araştırış, araştırışma ne oğlum? Araştırma ama burası benim bloklarla oluşturduğum başka bir tane harita. Neyse. Herhalde burada bir yerde. Aa bakın, bu benim oluşturduğum bir tane pervane. Bunun adı da Yapı Pervane. Evet, benim adım Yapı Pervane ve sadece herkesi eğlendirmek için burada dönerim. İşte bu böyleydi. Neyse haydi devam. Beni fırlat sen de diğer tarafa. Tamam haydi gel seni fırlatayım. Şurada dur. üç, iki. Az önce bir şurada dur. Hemen şöyle zıpla oraya. üç, iki, bir. Hop. Dur bekle. Sen şuraya geç böyle kafanı. Hemen zıpla. Zıpladım. Hemen şöyle hop. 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 İşte Sonic, sen nasıl oraya ulaştın? Yapı pervanesini kullandım. Anladım. Bu duvarın arkasında olabilir mi? Çünkü burayı gösteriyor. Duvarın arkasında nasıl olsun? Burası sadece saçma sapan bir yapı. Ama burada bir delik tespit ettim ben. Bu deliğin arkasında herhalde. Hemen şöyle ineyim. Ay koca kafam burada. Hemen ben de geliyorum Todix'in arkasından. Aa, ben daha da büyüğüm aslında Todix'in kafasından.
Genişlettim lan. Ben de geliyorum. İşte burada bakın bakın. Oo, Orun.
Havluları istersen biraz.
Bacaklarımdan çekil. Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Var mı?
Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. <laughs> Biraz delirmiş duruyor. Evet, harbiden delirmiş herhalde.
Bu ayakkabılarla şeyi ezdin ama sen benim.
Hı?
Böyle ayakkabıları ezdin.
Venda gibiyse ya.
Alacağım zaten onları oradan.
Venda nereden çıktı oğlum? Öyle aklıma geldi. Neyse boş verin Venda'yı Menda'yı. Biz şimdi bunu öldürmeye geldik. Ben öldüreceğim şimdi direkt.
Sen şimdi bunları bana ver.
Al lan şunu. Sen bir tane bıçak kesisi mi istiyorsun?
Ver bunu da.
O zaman... Lan dur.
Onu da ver.
O zaman...
Meyve ne taşı?
Al lan şunu.
Koyuyorum işte.
Ona hiçbir şey olmadı çünkü ben plastiğim.
Bilmiyorum.
Asıl sen al lan şunu.
Ben
Siz onu sıkıştırın, ben onun elindeki şeyi alacağım. Siz sıkıştırın arkasından. Ben sıkıştırıyorum. Orun gel. Onu tutuyoruz, sen al. Tamam, hemen şöyle bunu hemen şöyle bunu hemen çıkartıyorum ve yok ediyorum. Hemen şöyle çıkarttım, bakın bu. Tamam, şimdi bunu hemen siliyorum güçlerimi. Yok ettim. Hayır, olamaz.
bu kadar şey yapmışım. Yapamayacağım sanki. Şunun varsa.
Şimdi bu Sukuna gücünü kaybetti diye şimdi ölümsüzlüğe gitmiştir. Hemen ben tekme atıyorum. Ölümsüzlüğüm de gitti. Ama şunu saklayalım. Yok ettik onu. Tamam, haydi geri dönebiliriz. Yok ettik onu. Ne oluyor lan?
Bye. Bye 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 bye.
Woohoo!
Herkes büyük, sen gelmeyecek misin?
Onun işini bitirdik. Haydi bakalım geri çıkalım. Koca kafam yüzünden çıkamıyorum.
Hadi herkes öp bakayım içeri. Bırak telefonu şimdi ilk önce. Selam ver. Bir şey dedim.
Bunlar da yıkadım bunları.
Hadi çıkamıyorum koca kafam yüzünden.
Şey yaptım.
Çünkü koca kafalısın.
Ama kaynanam dedi ki bunlara dedi kurdele takılsın dedi.
Çünkü ben öyle oluştum. Hemen ben de çıkayım. Bak sen de koca kafalısın. Ama ben senden daha da kolay çıktım resmen. Harbiden lan. Sıra ben de, ben direkt sizden daha önce geçeceğim.
Sen belki açarsın getireceğim. Ben getireceğim.
Bakın şimdi.
Tamam onu da oraya Bu da ayakkabıları.
Bakın gördünüz mü? Oğlum şimdi niye yarışıyoruz biz?
Bunun içinde kalsın bence onlar.
Hadi gelin gidin yem ya.
Sen kalkacak mı?
Bu kıyameti de yok ettik. Bu arada nedense Uğur'un her zaman hasar alıyor her bölümde.
Sen dedem nerede? Kahve şöyle gezinip gelecek.
Harbiden.
Gezinip geleceğim dedi. Çay yapın dedi. Ben çay yaptım.
Kuru yemişleri nereye koydun?
Çok kötü.
Yani oraya koy dedim, ben de oraya koydum.
O zaman şuna ne dersin?
Oraya koydum. Zaten yarın onların hepsini bir daha babanın arabasına götürürüz zaten.
Bu şimdi iyi oldu. Hu hu hu. Asıl sen bana bak oğlum.
Öğlenden sonra
Benim horror halime bak. <clears throat> Bak şimdi. Hemen şöyle.
Şimdi beyazla bağlayalım ya. Bence de.
Bu muydu harbiden ya?
Bak ben altta biraz, altta biraz var da.
Evet, ne olmuş? Rap savaşını bırakın.
Şeyi nasıl bağlayacağız?
Sanki Pico ile Boyfriend savaşıyormuş gibi.
Ütüleme gerek yok bunları bence, gerek yok. Kırışacak zaten gene orada. Tellerini mellerini.
That is all for today. Bye bye.